Kolay Dersliğe hoş geldiniz. Bu videomuzda dördüncü sınıf Fen bilgisi ikinci dönem ikinci yazılıya hazırlanacağız. Hadi başlayalım. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların sonuna D, yanlış olanların sonuna Y yazınız. bir. Mıknatıs demir, tahta ve kobaltı çeker. Mıknatıs demir ve kobaltı çeker ama tahtayı çekmez tabii ki. O yüzden buna yanlış diyoruz. Mıknatıs başka neyi çeker arkadaşlar? Demir ve kobalt dışında bir de nikel diye bir madde var. Mıknatıs nikeli de çeker. Bunu da unutmayalım. ikiye bakıyoruz. Isının akış yönü her zaman sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğrudur. Bu doğru arkadaşlar. İki madde birbirine temas ettiğinde aralarında bir ısı alışverişi olur. Sıcaklığı fazla olan madde sıcaklığı az olan maddeye ısı verir ve sıcaklıklar eşitlenince ısı alışverişi de durur. üçe bakalım. Işık kirliliğini engellemek için ışığı gökyüzüne yöneltmeliyiz. Aksine arkadaşlar, ışığın yönü aydınlatılacak bölgeye doğru olmalıdır. Bu yanlış o yüzden. Işığı gökyüzüne yöneltmek ya da gereğinden fazla ışık kullanmak gökteki yıldızları görmemizi engeller biliyorsunuz. Aynı zamanda kuşlar da takım yıldızlarına bakarak yönlerini buluyorlar ve fazla ışık olduğu zaman yönlerini kaybediyorlar ve göç edemiyorlar. Dörde bakalım. Yüksek ses ve ses kirliliği insan sağlığı için zararlıdır. Bu doğru arkadaşlar. Ses kirliliği işitme duyumuzu olumsuz etkiler. Bunun yanında stres ve psikolojik bozukluklar gibi ya da yorgunluk gibi etkilere de yol açabilir. beş. Ülkemizde su kaynakları hiç tükenmeyecek kadar fazladır. Bu yanlış tabii ki arkadaşlar. Aksine ülkemiz su fakiri sayılabilecek bir ülke. Yani su kaynaklarımızı tasarruflu kullanmalıyız. altı. Elektriği tasarruflu kullanmamızın ülkemize bir faydası yoktur. Elektrik üretimi çok masraflı bir şey arkadaşlar ve elektrik üretilirken de ülkemizin su gibi, kömür gibi doğal kaynakları kullanılıyor. O yüzden elektriği tasarruflu kullanmak demek aslında ülke kaynaklarımızı da korumak demektir. Yanlış yani. Elektrik tasarrufu yapmamızın ülkemize faydası var. Bu durumda arkadaşlar boşa yanan ışıkları her zaman söndürmeye gayret etmeliyiz. Kullanmadığımız elektrikli aletlerin düğmesini de kapalı tutmalıyız. yediye bakalım. Evde kullandığımız duvar saatleri pil ile çalışır. Tabii ki doğru bu arkadaşlar. Başka ne var pil ile çalışan? Uzaktan kumandalar, masa saatleri, bazı hareketli oyuncaklar da yine pil ile çalışan aletler. sekize bakalım. Basit bir elektrik devresinde pil, kablo, ampul ve anahtar bulunur. Bu da doğru arkadaşlar. Bu dört elemanla yapılmış bir elektrik devresi ışık verebiliyor. Peki sıradaki bölümümüze geçelim bakalım.
Boşluk doldurma bölümümüz var. bire bakalım. Maddelerin sıcaklığını ölçmek için nokta nokta kullanılır. Ne kullanıyoruz arkadaşlar? Termometre tabii ki. Karıştırmayalım lütfen. Termometre ile sıcaklığı ölçebiliriz. Isıyı değil. Isıyı ise kalorimetre kabı ile ölçüyorduk. ikiye bakalım. Maddenin boşlukta kapladığı yere nokta nokta denir. Hacim denir arkadaşlar. Birimi neydi hacmin? Litre. Hatta yazalım isterseniz. Hacmin birimi litre. Peki kütle neydi arkadaşlar? Onu da şöyle yazalım. Kütle ve hacim bazen karıştırılabiliyor. Maddenin miktarına da biz kütle diyoruz. Eşit kollu terazi ya da elektronik terazi ile kütleyi ölçebiliyoruz ve kütlenin birimi de neydi? Onu da yazalım. Kilogram. üçe bakalım. Nokta nokta sesin şiddetini yükselten bir araçtır. Şıklarda bu duruma en uygun olarak ne var? Mikrofon sanırım. Mikrofonları arkadaşlar hoparlörlere de bağlayabiliyorsunuz ve sesinizin şiddetini yükseltiyor. Böylelikle kalabalık insan gruplarına ve uzaktaki insanlara da sesinizi duyurabiliyorsunuz. Başka ne var bu şekilde sesin şiddetini yükseltebilen? Şıklarda yok ama megafon denen alet de yine bu işe yarıyor. Dörde bakalım. Graham Bell nokta noktayı icat etmiştir. Telefonu icat etmiştir arkadaşlar tabii ki. Sesin tellerle iletilebilmesi tabii çok önemli bir yenilik o dönem için. Şu anda mesela telefonlarımız olmadan herhalde çok zorlanırız değil mi? Peki beşe bakalım. Atık maddelerin dönüştürülüp yeniden kullanılmasına nokta nokta denir. Geri dönüşüm denir değil mi arkadaşlar? Çok önemli geri dönüşüm doğayı korumak için. E, kağıt, plastik ve cam gibi atık maddeleri yeniden kullanabilmemizi sağlıyor. Ve hem doğadaki çöp miktarı azalmış oluyor hem de bu şekilde örneğin eski kağıtlardan yeni kağıt oluşturulduğu için boşu boşuna ağaçlarda kesilmemiş oluyor. Yani doğayı da korumuş oluyoruz. altıya bakalım. Nokta nokta geri dönüştürülmesi ile biyodizel yani araç yakıtı üretilmektedir. Nedir bu arkadaşlar? Atık yağlar. Atık yağların evet geri dönüştürülmesiyle biyodizel üretilebiliyor. Kızartma yaptığımız atık yağları asla çöpe dökmemeliyiz. Çünkü oralardan toprağa ve oradan da suya karışıp deniz canlılarına çok zarar veriyor. Denizin yüzeyini kaplayıp denizde yaşayan canlıların havasız kalmasına neden oluyor. Bu yağları arkadaşlar biriktirmeli ve görevli firmalara teslim etmeliyiz. yediye bakalım. Nokta nokta yerine tasarruflu lambaları tercih etmeliyiz. E, akkor lamba bu arkadaşlar. Tasarruflu lambalar akkor lambalara göre daha az elektrik enerjisi harcıyor. Bunu unutmayalım. sekize bakalım. Basit bir elektrik devresinde kullanılan enerji kaynağına nokta nokta denir. Zaten bir tane kaldı. O da pil arkadaşlar. Pili de biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Geçelim bakalım sıradaki bölümümüzde ne varmış.
Tek tür maddeden oluşan varlıklara saf madde denir. Aşağıdakilerden hangisi saf bir madde değildir? Bakalım arkadaşlar şıklarımıza. Altın saf bir madde, su saf, demir yine saf. Bunların içinde sadece bir tek tür madde var her birinde. Fakat ayrana bakalım. Ayran su ve yoğurdun karışımı. Yani bu saf madde değil karışım. O yüzden cevabımız B şıkkı. Geçelim bakalım. Aşağıdaki karışımlardan hangisi mıknatısla ayırma yöntemiyle ayrılabilir? Mıknatısla ayırma yöntemini içinde demir, nikel ya da kobalt bulunan karışımlarda kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi A şıkkına bakalım. Mercimekle un karışımını eleme yöntemiyle arkadaşlar ayırıyoruz değil mi? O yüzden bu mıknatısla olamaz. Bakın eleğimizi de sallayalım. Mercimekler elekte olduğu gibi yukarıda kalır değil mi arkadaşlar? Unlar ise aşağı dökülür. B şıkkındaki su ve pirinç karışımına bakalım. Süzme yöntemiyle ayırabiliriz değil mi? Pirinçler süzgeçte kalır, sular ise aşağı dökülür. O yüzden cevabımız bu da değil. C şıkkına bakalım. Demir tozu ve talaş karışımı arkadaşlar. Mıknatıs demiri çeker ama talaşı çekmez. Dolayısıyla demir tozları mıknatısa yapışır, talaşlar kalır ve karışım ayrılmış olur. O yüzden cevabımız C. Ee, ama arkadaşlar kum ve çakıl karışımında nasıl ayırabiliriz? O da yine eleme yöntemiyle değil mi? Küçük taneli olan kumlar elekten aşağı dökülür, çakıllar ise elekte kalır. O da o şekilde ayrılır. Cevabımız C. Devam edelim bakalım. Aşağıdakilerden hangisi maddenin katı haline örnek olarak verilebilir? Katı maddeler akışkan değil arkadaşlar ve belirli bir şekilleri vardır. Bu duruma uygun olan şıkkımız bizim buz, A şıkkı değil mi? Oraya hemen şöyle bir işaret koyalım. Peki su ve limonataya bakalım arkadaşlar. Su ve limonata sıvıdır. Sıvıların özelliği neydi? Bakın şu bardağımıza bakalım. Sıvılar akışkandır ve içine konuldukları kabın şeklini alırlar. Yani katı olmadıkları çok belli. C şıkkına bakalım. C şıkkındaki su buharı ise arkadaşlar e, gaz haldedir. Gazların da belirli bir şekli yoktur ve bulundukları ortama tamamen yayılırlar. Peki yani cevabımız A şıkkı. Devam edelim bakalım. Aşağıda karışık olarak verilmiş aydınlatma araçlarını uygun görsellerle eşleştirelim. İlk sırada arkadaşlar meşalemiz var. Hemen meşaleyi yerine gönderelim. Meşale arkadaşlar gördüğünüz gibi bir odunun ucuna böyle çam ağaçlarından alınmış reçineleri sürerek yapıyorlarmış. İlk çağlarda kullanılan bir şey meşale tabii ki. Kandile bakalım. O da kandil de yerine gitsin. Bakın arkadaşlar o da biraz muma benziyor. Ateşin keşfinden sonra insanlar böyle kilden kaplar yapıp içine hayvansal yağları koyuyorlar ve bunu aydınlatma amacıyla kullanıyorlar. Sırada mum var. Mum da arkadaşlar çoğunuz biliyorsunuz bir fitilin yani ip gibi bir cismin üzerine eritilmiş hayvansal yağ dökülüp donduruluyor. E, mum günümüzde de hala kullanılan bir e, aydınlatma aracı. Gaz lambasına bakalım, o da yerine gitsin.
Bu tabii elektrikli değil de arkadaşlar gaz yağı, yağı ile çalışıyor. Bakın buraya gaz yağı konuluyor ve şuradan çıkan bir fitil var. Fitilin ucu da yakılarak e, çevreyi aydınlatmış oluyor. Ampulü de arkadaşlar zaten hepiniz biliyorsunuz Edison icat etmişti. Floresan lamba da arkadaşlar böyle bir şey. Birazcık boruya benziyor arkadaşlar. Ampulden daha sonra icat edildi. Ampule göre daha uzun ömürlü, daha tasarruflu bir şey. Peki L E D ampule bakalım. O da gitsin yerine. Şekil olarak arkadaşlar ampule çok benziyor bakın. Ama çok daha uzun ömürlü ve daha az enerji harcıyor. Yani ampule göre ve floresan lambaya göre L E D ampuller daha tasarruflu. Burada arkadaşlar ampulünü yanlış yazmışız. Ü değil U harfi olacak orası. Onu da düzeltmiş olalım. Halojene bakalım arkadaşlar. Zaten bir tane kaldı. Halojen lamba arkadaşlar e, ampule göre daha fazla ışık yayıyor ve genelde büyük mekanların aydınlatılmasında kullanılıyor. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim bakalım. Aşağıdakilerden hangisi ışık kirliliğinin sonuçlarından biri değildir? A'ya bakalım. Karetta karettaların yönlerini şaşırıp denize ulaşamaması. Maalesef arkadaşlar bu ışık kirliliğinin bir sonucu. Karetta karetta e, burada gördüğünüz deniz kaplumbağası demek. Ülkemizde Akdeniz kıyılarımızda yumurtadan çıkan yavrular su ve kara arasındaki ışık farkından yararlanarak yönlerini buluyorlar e, ve kumsaldan suya ulaşabiliyorlar. Ama eğer ışık kirliliği, yani çok fazla ışık olursa yönlerini şaşırıp suya ulaşamıyor ve ölüyorlar arkadaşlar. B'ye bakalım. Gökbilimcilerin gökyüzünü daha iyi görmesi. Fazla ışıkta gökyüzünü görmek aslında daha da zorlaşıyor arkadaşlar. O yüzden bu yanlış. Zaten yanlış olanı arıyoruz. Cevabımız B şıkkı bu durumda. Ama diğer şıklara da bakalım. C arkadaşlar, mercanların strese girerek e, beyaz renge dönmesi. Bu doğru, ışık kirliliğinin bir sonucu. D'ye bakalım. Göçmen kuşların yönlerini kaybetmesi. Bundan az önce de bahsetmiştik. Kuşlar yıldızlara bakarak yönlerini buluyordu ve fazla ya da gereksiz ışıkta arkadaşlar onlar da yönlerini şaşırıyordu. Şimdi sıradaki sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi bilinçli bir tüketiciye uygun bir davranış değildir? A şıkkına bakalım. İhtiyacımız olmayan gıda ürünlerini almamalıyız. Doğru tabii ki arkadaşlar. B şıkkı, alışveriş listesi hazırlayıp bu listeye uygun davranmalıyız. Bu durumda bu da doğru tabii ki arkadaşlar. Çünkü bu durumda listemizde olmayan gereksiz şeyleri almamış oluyoruz. C'ye bakalım. Aldığımız ürünlerin son kullanma tarihlerine dikkat etmeliyiz. Bu da çok önemli arkadaşlar. Yakın tarihli ürünler çabuk bozulabiliyor. O yüzden e, son kullanma tarihine daha böyle kalmış olan ürünleri almamız gerekiyor. Ama D'de fazla ve bayatlamış ekmekleri çöpe atmalıyız demiş. Bu yanlış tabii ki. Cevabımız D.
Fazla ekmekleri değerlendirmenin birçok yolu var arkadaşlar. Yumurtalı ekmek yapılabilir. Ben mesela biraz fırınlayıp çorbaların üzerine döküyorum. Kıtır kıtır çok güzel oluyor. Köftelere konulabilir vesaire ama israf etmeyelim, çöpe atmayalım. Cevabımız D dedik. Sıradaki soruya geçelim. Aşağıda basit bir elektrik devresi verilmiştir. Devre elemanlarının isimlerini doğru kutulara sürükleyiniz demiş. Kablo arkadaşlar, e, kabloyu pilden gelen elektrik için bir yol gibi düşünebilirsiniz. Kablodan geçerek arkadaşlar bakın böyle pilden çıkan elektrik kablodan geçerek ampule gidiyor değil mi? Sonra ampul yanmaya başlıyor. Peki pile bakalım. Pil de arkadaşlar devreye elektrik enerjisi veriyor. Ee, anahtar devredeki ampulün ışık verişini anahtarla biz kontrol ediyoruz. Anahtarı arkadaşlar hatta size bir çizeyim ben. Şöyle kalem açayım. Anahtarı arkadaşlar böyle şu şekilde bir köprü gibi düşünebilirsiniz. Bakın burada köprümüz açık değil mi? Bir de kapalı halini çizmek istiyorum. Onu da farklı bir renk açalım. Şurada da anahtarın kapalı olduğunu düşünelim. Bakın arkadaşlar. Eğer köprümüz buradaki gibi açıksa, yani anahtarımız açıksa ne oluyor? Elektriği geçemiyor. Böyle burada kalıyor. O yüzden eğer anahtar açıksa devre ışık vermiyor, değil mi? Fakat anahtar kapalıysa ne oluyor? Elektrik rahatça geçebiliyor. Yani ampul ışık veriyor. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Peki ampulü de zaten biliyorsunuz. Ampul de bu. Ampul pilden gelen elektrik enerjisini ışık enerjisine çeviriyor ve ortamı aydınlatıyor arkadaşlar. Sıradaki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi elektrik enerjisini ışık enerjisine çevirir? Az önce bu sorunun cevabını vermiş olduk zaten. Cevabımız C şıkkındaki ampul arkadaşlar. Burada arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bu videoyu sınıf gruplarınızda paylaşırsanız arkadaşlarınız da faydalanmış olur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda yine görüşelim. Hoşça kalın.